Baba. Baba.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hoş geldiniz. Buyurun.
Gel efendim.
Bir şey görmedim demişler. Şimdi Marmaris'e geldim, böylesini de görmedim.
Bunu gören yok. Benim dedem doksan beş yaşında öldü. altmış sekiz yangını. Namlıdır bu bölgede. Bu yaşlar hep anlatır. E, muhtarlık yaptı yıllarca. Ha. Yani büyüklerinden de o da duymuştur. Anlatırlardı dağdan dağa atladı diye de böyle bir şey anlatmazlardı. beş dakika önce şurada dağda eşim buradan kaçıyor, bir buradaki abiyle beraber arabaya binip de yoldan zor geçiyorlar. Bir kilometre aşağıda. beş dakika içerisinde bir kilometre aşağı iniyor.
Sayın Başkanım, metrekare kalmadı, yer çam olarak kalmadı yani.
Bir metrekare dahi kalmadı.
O kadar geniş alana yayıldı ki Turunç mevkii denize dayandı belli bir noktalar, Kumlubük'e doğru. Buradan da Hisarönü Başkanım. O da evlerin sayesinde yani e, normal araziye indiği için yan, söndü bu yangın. Onun haricinde başkanım hala da Turgut Köyü'nde devam ediyor.
Turgut'ta devam ediyor. Boşaltılıyor şu an.
Turgut yan, yanıyor, onu bir sözüm bitmedi.
Hayır, boşaltılıyor şu an.
Evet, kalemi var orada. Kalenin oraya geldi. Millet vatandaş sahilin deniz kenarına kurtulmak için oraya gitti. Başkanım bir de e, şunu belirtmek istiyorum, bir sakıncası yoksa ne kadar ünlünün evi varsa oraya iki tane, üç tane Şahan Gökbakar'ın Gökbakar'ın e, Delikli iki tane villası var, iki tane helikopter oraya gidiyor.
Villası.
Biz vatandaş değiliz de zenginler mi vatandaş, bu bir. İkincisi adam dışarıda yerleşmiş, her türlü maddi imkanı var. Sadece kendini menfaati için çağırıyorsa biz vatandaş değilse bizi haritadan da silsinler, vatandaş olarak da görmesinler. Başka diyeceğim bir şey yok. Burada herkes perişan. Geleceğimiz de bitti. Başka bir şey demiyorum Sayın Başkanım.
Bir de, bir de, bir de şu var hocam. Burada devletin hiçbir yetkilisi yangın söndürdük biz demesin. Yangın kendisi söndü. Orman bitince söndü.
Kimse, kimse,
Hiç kimse burada yangın söndürmedi.
Denize geliyor, denize geliyor, orada bitiyor.
Bir de Sayın Sayın Başkanım dediği gibi burada da yani tütsüler falan hala yansa bile yani kendi kendine söndü.
Evet, denize dayandı.
Kesinlikle haberlere falan kimse inanmasın. Herhangi bir müdahale kesinlikle
Yol- yolda gördüm. Yanıyor zaten.
Burada yangın söndüren olmadı.
Yani- Kontrol altında buraya gelip gören vatandaşlar.
Burada yangın söndürülmedi.
Yok.
Sizin gibi büyükler.
Yangın tamamen kendisi söndü.
Evet, buraya gelip görmedikten sonra hiç kimse bir şeye inanmasın. Lütfen herkes buraya, herkes gelsin. Siyasi olarak da gelsin, görsün. Ondan sonra herkes konuşsun.
Adam geliyor, gelmedi mi?
Ne?
Geldi de çay attı gitmedi mi?
Çay buraya geldi mi? Buraya kimse gelmedi.
Ya buraya gelmesine gerek yok.
Buraya da gelmedi.
Adam buraya gelse zaten ne olacak?
Başkanım, bir de şey yapıyorlar, çay hararet alır ya, hararetimizi alması adına bize adam çay attı.
Korkudan dört köşeye olacak adam yani. Dalga geçiliyor resmen.
Her derde deva çay.
Şu an yangın Selimiye'de.
Buraya da sıçradı.
Kaderimize terk edildik Sayın Başkanım.
Muhalefet olarak size görevler çok görev düşüyor üstad.
Evet, kader, kadere terk edilmiş.
Size görev çok düşüyor.
Yani fakir yangını oldu bu yangın.
Bu adamlar buradan gitmek zorunda.
Zenginler korunmaya çalışıldı. Birçok koruma yetmedi, güç yetmedi. Fakirler zaten hiç, ondan tarafa bakın. Şu Osmaniye köyünün ismini hiç duyan var mı arkadaşlar içinizde? İşmeler duydunuz, Selim Bayır'ı duydunuz, e, Turgut duydunuz, Hisar, Osmaniye köyünün ismini duyan var mı? Osmaniye köyü yüzde yüz.
Sayın
Marmaris'in bal üretiminin merkezi yüzde yüzlük ormanı bitti. Hiçbir şey kalmadı. Hiç ismi geçti mi Osmaniye köyünden? Bu Osmaniye köyünden yangın on beş dakika içerisinde geçti. on beş dakikada bitti.
Sayın Baş Sayın Başkanım, bir de şunu belirteyim. Yangın ilk çıktığı gün tamam rüzgar çok kuvvetliydi, o bir doğal olarak. Fakat şurada İçmeler mevkii var. Ee, İçmeler mevkiinde yangın e, yandığı yöne tekrar esti ve yavaşladığını söylüyor bütün herkes. Ve o zaman bazı partiler il başkanlarının helikopter su dökeceğini oradan yapsaydı belki, bilmiyorum, belki de buralara gelmeyecekti. Oteller, il başkanları önceliği buna verdiler başkanım. Bunu hepiniz bilin yani. Ona ne gerek vardı? Buradan oradan yangın çıktığı zaman koskoca Bozburun Yarımadası'na yayıldı. Yanmadık yer kalmadı. Biz şu anda anlatıyoruz ama sadece anlatıyoruz. Bunu bize yarınımızı geri verebilirler mi?
Gel otur buraya.
otuz beş kilometre karelik bir alan minimum.